Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Yücel Güngör. Hepiniz e, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç e, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan e, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir video, yeni bir içerikle sizlerle beraberim. E, son güncel piyasayı öğrenmek için tekrar pazara geldim sizin için. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi kesim fiyatları e, yükselmeye başladı. Birkaç gündür gibi bayramdan beri devam eden yatay piyasa sona erdi. Zaten bir kıvılcım, bir hareket bekleniyordu. Yükselmeye başladı. Bundan sonra ben yükselerek devam edeceğini tahmin ediyorum. Bölgemizde e, dana yağsız kesim arkadaşlar e, iki yüz kırk liradan, e, kuzu ise yüz doksan liradan dün itibariyle bölgemize kesim yapılmaktadır. Kesim fiyatları bunu e, bu arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Diğer bir husus arkadaşlar, e, kanalıma abone olurken arkadaşlar abone ol butonunun orada e, bildirim zili var. Eğer bunu açarsanız videomu yayınlar yayınlamaz size bildirim gelir ve videodan haberiniz olur. Bunu özellikle rica ediyorum. Lütfen bildirim zilini açalım arkadaşlar. Üçüncü bir hususta e, yayınlamış olduğum her videoya en az on yorum, yorum yaparak bana destek olan Osmaniye'den Murat Uçar abime özel bir teşekkür etmek istiyorum. Ona sevgiler, saygılar diliyorum arkadaşlar. Ee, videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Buyurun hep beraber videoma geçelim dostlar. Evet, videomuza buradan başlayalım. Şurada bir tane tosunumuz var, bir tane ineğimiz var. Tamam, selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür iyiyim, Allah iyilik versin. Şuradan başlayalım tosunumuzdan. Tosunumuz kaç yaşında?
Tosunumuz iki yaşına yakın.
iki yaşına yakın. Bir buçuk yaşında. Buradan bir gösterelim. Canlı ortalama kaç kilo gelir?
dört yüz, dört yüz elli.
dört yüz, dört yüz elli kilo gelir diyorsun. Bu fiyatına ne istiyoruz?
yetmiş diyor.
yetmiş bin lira mı? Ha, fiyatı yetmiş bin lira.
İkramımız var tabii.
Ha, şu da senin.
Evet, o dana da bizim.
Bu kaç aylık?
Bu da dana.
Ha, dişi herhalde değil mi? beş aylık mı? Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna da yirmi iki diyoruz.
yirmi iki bin lira bunun fiyatı. Burada ineğimiz var. İneğimizin var mı sütü?
İneğimiz sütlü. on beş on altı litre sütü var.
on beş on altı litre sütü var ineğimizin. Bir de şuradan çekelim. Ondan sonra fiyat. İneğimizin fiyatına ne istiyoruz? kırk beş bin lira. İneğimizin fiyatı da kırk beş bin lira, on beş litre sütü var. Ama bu arkadaşımızın şöyle göstereyim. Şimdi hayırlı işler olsun.
Ben müşteriler
He, Kırşehirlere selam diyor. Tüm Kırşehirlere selam olsun. Hadi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. E, burada da bir pazarlık hazırlığımız var. Şöyle bakalım.
Baba işin altmış iki lira alın mı giden mi?
Oldu mu? Haydi. Aldın mı dayı? Bunu mu aldın?
İşte o kamyon geldi, bir duralım da. Abi tosunumuzun pazarlığı bitti. Şu tosun ka kaça bittiydi abi bu? altmış ikiye. Maşallah güzelmiş. Tosun güzelmiş. altmış, altmış iki bin liraya altmış iki bin liraya bitti.
Salla dana. Kazık kazık.
Aa bu dayım aldı.
Hangisi erkek dana mı? O bizim değil abi.
Hayırlı olsun inşallah.
Neyini?
Amca şunu.
Para sayıyor şey.
Ha, dayım parayı da çekiyor canlı canlı. Ucuz aldı vallahi, malı gidiyor ha. Malı ucuz.
Öyle değil mi? Sen de ver bak.
Malı acı, ucuz aldı gidiyor. Evet, burada bir şöyle güzel bir simental tosunumuz var.
Bu danamız satılık değil yalnız. Ahırlık dana, ahır aldık.
Ahara mı götüreceğiniz?
Evet abi.
Siz mi aldınız bunu?
Biz aldık abi.
Kaç aldınız?
Abi bunu altmış sekiz bin yedi yüz aldık. Bu yaylım danası.
altmış sekiz. O maşallah.
Toros dağlarına yayılmış.
Maşallah simentalde dana da güzelmiş ha.
Dana Toros dağlarına yayıldı.
Bunu kesime mi götüreceğiniz, yayılıma mı?
Yok baba, bunu besiye koyup besiden sonra çeksin.
Ha. İyi güzelmiş ha. altmış sekize mi aldık diyordunuz?
altmış sekiz bin yedi yüz aldık he.
İyi maşallah, hayırlı olsun inşallah hadi. Allah dana güzelmiş ha. Ha güzel.
Kalite, biz kalite hastasıyız baba.
Hadi hayırlı işler olsun bakalım ya.
Sağ olasın.
Evet, burada da bir şöyle bir ineğimiz var. Şuradan başlayalım. Dur, ineğimizin sütü var mı?
yirmi beş kilo süt var.
yirmi beş kilo sütü var. Buzağı da bunun mu?
Evet, erkek kızı.
He, erkek buzağısı var. İneğimiz de bu.
Paçaya bak amca maşallah.
Ha maş. Pan, panda ineğimiz yirmi beş kilo da sütü var. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Evet.
Danasıyla beraber.
Buna doksan beş lira istiyoruz amca.
doksan beş bin lira. Danasıyla yirmi beş kilo da sütü var.
yirmi beş kilo da sütü var.
Evet, onu söyledik. Şurada bir yine tosunumuz var.
Kısır kısır bunlar, kısır dibi.
Şurada düve mi bu?
Evet abi.
Ha, düve var. Düveye ne kadar istiyoruz?
İkisi bir.
Ha, ikisini beraber. Düveler de, düveler de maşallah tosun gibiymiş ha.
doksan yedi lira istiyoruz abi.
Şöyle göstereyim. İkisine ne kadar istiyorsun?
doksan yedi abi.
İkisine doksan yedi şu iki düveye. Şu ortadaki ve bu düveye. İkisine doksan yedi bin lira. Ha, şurada yine bir tosunumuz var. Buna ne istiyoruz? Simental melezi.
Evet abi. Buna da altmış üç lira istiyorum.
altmış üç bin lira. Tosunun tosun da güzelmiş. Şuna bakalım gel. Burada bir tane düve var yine.
Bu, buna da kırk üç lira istiyorum.
kırk üç bin lira fiyatı istiyoruz.
Evet abi.
Tamam.
Bizim değil.
Tamam, kırk, kırk üç bin lira fiyatı var. Şurada pazarlık hazırlığımız var. Dur. Evet, numaranı söyle bakalım. Seni aramak isteyenler olursa.
sıfır beş kırk beş dört yüz altmış altı kırk yedi sıfır iki.
Evet, bu numaradan irtibata geçiyorlar. Hadi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Evet, burada şöyle iki tane güzel simental tosunumuz. Bir tane de ineğimiz var. Şöyle bir gösterelim.
Sonra da fiyatlarını alalım. Tosunlar da güzel maşallah. Tamam, selamünaleyküm, kolay gelsin. Gel şöyle şöyle senin numarayı da alırız şimdi.
Aleykümselam.
Tamam, tosunumuz kaç yaşında?
Bu daha bir yaşında, on beş aylık,
Bir ay maşallah güzelmiş. Canlı kaç kilo gelir ortalama?
altı yüz kilo,
altı yüz kilo gelir. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
seksen yedi bin lira.
seksen yedi bin lira fiyatı. Şurada bir tane daha tosunumuz var. Bu kaç yaşında?
Bu da bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında. Kaç kilo gelir canlı ortalama?
Bu da beş yüz kilo falan geliyor.
beş yüz kilo gelir. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna da yetmiş beş diyoruz.
yetmiş beş bin lira. Şu ineğimizin sütü var mı?
İnek doğmasına bir hafta var.
He, yakın gibi.
Evet.
Bunun fiyatına ne istiyoruz? Yakın gibi.
Buna da seksen beş diyoruz.
seksen beş bin lirada fiyatımız var. Bak şöyle telefon numaranı da söyle, oku arkadan.
sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz kırk yedi seksen beş yetmiş bir.
Evet, bu numaradan da ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz mallarımız hakkında. Tamam, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Sigara için Allah razı olsun baba.
Abi hayırlı olsun. Abi bunları mı aldın?
He baba ya.
Kaç tane, kaç tane abi?
sekiz tane abi, dört yüz beş milyara.
Oo. dört yüz beş bin lira sekiz tane. Kaç?
Evet.
dört yüz beşe mi mal oldu?
dört yüz beşe mal oldu.
sekiz tanesi. Maşallah abi, hayırlı olsun inşallah. Şöyle şunlar malları da gösterelim. sekiz tanesi toplu. Nadir olanlarına. Tosunlar güzel. sekiz tane toplu alınmış. Şimdi fiyatı tekrar sorarlar abi. Sana da fiyatı bir daha söyle.
dört yüz beş liraya aldık.
dört yüz beş lira sekiz tane.
sekiz tosun. Nadir olanı.
Maşallah. Nadir olanlarına. Hayırlı uğurlu olsun abi. Aa, mallar şöyle şuradan da göstereyim. Bir kısmı da burada. Mallar güzel. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada iki tane şöyle buzağımız var. Şöyle bir çekelim. Küçük maç. He? Dur. Onu da çekeceğim. Dur şöyle şundan çekeyim. O da mı senin? Oo tamam. Selamünaleyküm. Baba bu.
Danaya yetmiş diyorum dayı.
Buzağlar kaç, kaç aylık abi?
Bunlar birisi dört aylık, biri beş aylık.
Biri dört aylık, biri beş aylık. Aa, bu yakışıklı abimizin buzağları. Biri dört aylık, biri de beş aylık. Heh. Ya da bu iki buzağının ikisine otuz beş bin lira istiyor. Şöyle güzel bir simental tosun var abimizin. Şu abi buna da yetmiş bin lira istiyor şu tosuna da. Tosuna da yetmiş bin lira. Ha, şuna ne kadar istiyorsun abi?
Ona da yirmi yedi.
yirmi yedi. Yine şu erkek danaya da yirmi yedi bin lira fiyat istiyor abi. Danaya. Buna da yirmi yedi. Aa, bu abimizin. Burada pazarlık hazırlığımız var.
Kardeşim vallahi düşünmem bak, ben şunların yanına bağlayacağım ya.
Şuna bakalım bir yine.
Vallahi bir daha satacağım vallahi bu.
Hadi.
Bak bak yine satılıyor bak basa abadım canım.
Hadi olur bakalım. Sen
Allah rızası için konuşuyor. Bu iyi mu iyi?
Hadi olur o iş hadi. Az kalmış. yirmi beş veriyor buna da. Arkadaş otuz iki istiyorsun sen. Burada pazarlık var. Şurada da bir pazarlık hazırlığı var. Bir de buna bakalım.
Abi neyi çok gözünü seveyim adamlar yüz yirmi milyar yazmış ya, yüz yirmi milyar yazmış adam bunu mal bekliyor ya.
Şu biraz önce gösterdiğim simental tosuna pazarlık var. Bitti mi altmış dörde? İyi, hayırlı olsun inşallah. Ha, canı sıkıldı, hoşuna gitmedi ha. <laughs> Hadi. Hayırlı olsun inşallah. altmış dört bin liraya bu simental tosun. altmış dört bin liraya gitti.
Kardeşim ben Allah aşkına yapayım ya.
Paşa zinciri bırak yalnız, zinciri alma boynuna al.
Kamera götüreyim gelin.
Kaç oldu? altmış dört bin liraya bitti. Buradakiler pazarlık daha bitmedi mi?
Tamam da.
Hadi artık siz de bitirin hadi ya.
Ben iyi işte yirmi yedi alacağım.
Hadi olur o iş.
yirmi yedi alacağım.
Sağ olayım, sen ne yapıyorsun? Hadi olur o iş artık.
O zaman yirmi dört. Sen yanlış yapma, ben alıcıyım bak.
Hoş bulduk. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Senden de kardeş.
La bin lira için bozmayın pazarlığı hadi.
Olacağını söyledim dayı.
Olur olur, şu adamların arasını yap.
Vallahi billahi vermem bak.
Haydi.
Vallahi vermem bak ha.
Hadi. Kaç oldu? He, kaç oldu? yirmi yedi bin liraya. İyi, hayırlı olsun inşallah ha. yirmi yedi bin lira. Hadi hayırlı olsun bakalım. Hadi sen de bir el salla bakayım. Madem benim takipçim misin? He. <laughs> Evet, burada bir simental ineğimiz var. Şöyle bir gösterelim. Baba bunun sütü var mı ineğimizin?
Var abi.
Kaç kilo ortalama sütü var?
on kilo abi.
on kilo sütü var diyorsun. Karnında buzağısı falan var mı?
iki aylık şekil abi.
Ha, iki aylık çekili. iki aylık da çekili. iki aylık çekili diyor arkadaşım. Bir İneğimizin fiyatına ne istiyoruz?
Hoş geldin. Buna yetmiş diyoruz abi.
Hoş bulduk abim. yetmiş bin lira ineğimizin fiyatı. Şurada bir düvemiz var. Düvemiz kaç yaşında?
Bir yaşında. Bir yaşında hemen hemen.
Bir yaşında. Hemen hemen damızlık olur mu?
Olur abi.
Damızlık olur. Melez bu da. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
otuz beş abi.
Evet. Düvemizin fiyatı da otuz beş bin lira. İnek burada, düve de burada. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazar. Aa, sattın mı düveyi? Gitmiş mi düve? Baban satmış ha?
Babam vermiş galiba.
Ha, haberim biliyor ha, baban satmış malı vallahi.
Haberi yok bile hiç.
Vallahi. He, kaç aldın? Onu da söyle bari. He? Kaç aldın düveyi?
otuz bir otuz bir.
İyi, hayırlı olsun, hadi bakalım. O düve de güzel ha, hadi bakalım. otuz bir bin lira almış. Buradan videomuza devam edelim. Abi maşallah doldurmuşsun malları.
He, bugün doldurduk abi.
Nereden getirdin bunları ya?
Kırıkkale.
Kırıkkale'ne.
Merkezi.
Çoğu da simental bunların.
Hepsi simente bunlar.
Kaç tane var abi burada?
yirmi iki tane var.
yirmi iki tane erkek mi hepsi de?
Hepsi erkek.
yirmi iki tane erkek dana. Şöyle bir gösterelim, sonra da abimden bilgilerini alalım. Danalar da güzel. Şöyle grubu bir genel olarak göstereyim. Abi kaç yaşında bunlar?
Bunlar bir yaşında.
Bir yaşında. Evet. Bir yaşında. Maşallah dizmişim malları da. Abi bunların fiyatına ne istiyoruz?
Bunlar elli sekizer diyor.
Adet başı mı sürüyle verdiğin zaman mı?
Tane, tane elli sekiz.
Tane elli sekiz. Sürüyle verirsen abi, komple bir alırsa daha uygun olur.
Ya onu pazarı tabii.
Pazarlıkla onun fiyatı da değişir ama adet olarak verirsek elli sekiz bin lira fiyatımız olduğunu söylüyor abi. Abi sen şimdi seni bak arayanlar olacak. Sen telefon numaranı da söyle arkadan şöyle.
beş yüz otuz iki, üç yüz doksan altı, kırk iki, elli dört.
Evet, bu numaradan da abimize ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. İrtibata geçebilirsiniz dostlar. Ha, bu yakışıklı abimizin. Abi hayırlı işlerin olsun. Şu arkadaki mallar da sizin, şimdi birazdan onları da çekerim. Hayırlı pazarlar abi. Neyin var burada bakalım? He, neyin var burada?
Üç koçum var abi.
Aa, üç tane koçu var bu yakışıklı kardeşimin.
İki koyunum var.
Üç, he, üç, beş tane toklum var.
Beş tane tokum var abi.
Kaç tane koyunun var?
İki. İki tane.
İki koyun, üç tane de koçun mu var? Evet. Sen sürüne bak maşallah, kaçmasınlar ha. Bunların fiyatlarına ne istiyoruz?
Koçlar on bin lira. Koyunla toklu dört buçuk lira.
Koyunla tokluya dört buçuk lira, koçlara on bin lira fiyat istiyoruz. Maşallah şöyle güzelmiş abi senin koçlarda. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Hadi kolay gelsin. Gel abi, ha unuttum. Telefon numaranı da söyle abi.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz kırk altı otuz dört yetmiş üç.
Bu numaradan abimize ulaşıp detaylı bilgi alabiliriz. Abi hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Hasan.
Maşallah bu neymiş ya? Ait. Erkek mi bu? Erkek mi abi? Maşallah. Canlı kaç kilo gelir bu abi? doksan yüz kilo gelir. Abi bunun fiyatına ne istiyoruz?
on beş bin lira verin. Pazarda gördüğüm en büyük keçi bu. Ya bundan büyüğünü görmedim maşallah. on beş bin liraya veririz diyorsun. Vallahi doğru diyorsun. Burada gördüğüm en büyük şey. Bugün maşallah küçük pazar, küçük baş çok hareketli haftalar sonra. Baba hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Abi nasılsın, iyi misin? Ah dizmişsin sürüyü maşallah. Koyunların da güzel görünüyor ha. Şimdi ne var abi burada?
Abi koyun var, kuzu var, keçi var, oğlak var.
Koyun, kuzu, keçi, oğlak. Yani sürüde olabilecek bütün mallar var diyorsun.
Tabii. Her çeşit adaklıklarımız bulunur.
Adaklıklar da bulunur. Abi şimdi fiyatlara ne istiyoruz bunların?
Fiyatlarımız abi üç, üç buçuk.
Şimdi koyunlara kaç lira istiyorsun?
Koyunlar üçer buçuk.
Koyunlar üçer buçuk. Keçilere ne kadar istiyorsun?
Keçilere ikişer buçuk.
İkişer buçuk. Oğlaklar ne kadar?
Oğlaklar. Bunlar da birer buçuk.
Birer buçuk. Sürüyle verirsen komple kaça veriyorsun abi?
Böylece ne verirsek üçer liraya vereceğiz abi.
Ha, böylece sürüyle verirsem üçer bin liraya veririm diyor abi. Ayrı ayrı verirsek tabii fiyat biraz artıyor. Sen koyunlar da güzel şöyle maşallah, temiz de.
Selamünaleyküm abi. Şu arkadaş iki tane oğlak lazım.
Baba. Hayırlı işlerin olsun.
Tamam verelim abi.
Abi hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin. He yayındayım. Hadi al götür de çekelim.
Hadi abi şu iki tane ver. Kaç para?
Ya ya bir, bir oturduğun yerden olmaz. Ha şöyle bir kalk ya. Ha.
üç lira yok üç lira. Üç bin elli.
O kadar ne oldu, oldu mu?
üç lira üç lira tamam.
Onu hemen aldı götürdü bak hele ya.
İki oğlak üç lira abi. Birer buçuk lira. Birer buçuk.
Adam da hiçbir şey demiyor, bakıyor anca. <laughs> İkisini mi aldın?
Bir şey diyecek hal mi kaldı bizde?
İkisini üçer liradan he?
üç lira üç lira. İkisi üç lira.
İyi bak ha. İkisi üç lira ha. İyi hadi kucakladın. Hadi hayırlı olsun bakalım. Bak hele sesini de çıkarmıyorsun. Aldılar götürdüler. <laughs> Hadi hayırlı pazarlarınız olsun. Hadi Allah'a emanet olun.